Size göre kas gelişiminin püf noktaları nelerdir?
Şimdi kas gelişimi için birçok farklı püf nokta var. Genellikle bütünsel bir e, doğru beslenme ve egzersiz sürecine e, kesinlikle sahip olması gerekiyor sporcunun. Yani egzersizi, antrenmanını istediği kadar mükemmel yapsın, beslenme doğru değilse doğru bir kas gelişimine ulaşamaz. Ya da müthiş beslensin, o beslenmeye göre bir egzersiz programı doğru değilse o zaman yine biz e, doğru bir kas gelişimi göremiyoruz. Bu yüzden ikisi birbirine tamamen bir bütün. Öncelikle bu bütünü çok iyi sağlamamız gerekiyor bizim. E, onun dışında baktığımız zaman e, söylediğim gibi proteinlerin öğüne eşit dağıtılması bizim için çok önemli. Örnek veriyorum, bir sporcunun doksan gram protein alması gerekiyor diyelim ki gün içerisinde. Bunu işte yirmi gramını sabah, on gramını öğlen, işte elli gramını, altmış gramını akşam almak yerine otuz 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 olarak dağıtmak üç öğüne her zaman kas gelişimi için çok daha etkili olduğu biliniyor şu anda. Onun dışında şöyle bir yargı daha var. İşte ne kadar çok protein alırsam o kadar fazla kaslarımı geliştiririm gibi. İşte e, o zaman her öğünde ben sadece şey protein yiyeyim. Hatta mutlaka bilirsiniz işte tavuk pilav, tavuk pilav müthiş bir sporcu yiyeceği olarak hayatlarımızda. Fakat durum o kadar basit değil kas geliştirmek için. E, yapılan araştırmalar artık egzersiz sonrasında alınan yirmi yirmi beş gram proteinin e, kas gelişimi için yeterli olabileceğini söylüyor. Fakat, fakat bakın bu yeterli dediğimiz e, hedefe göre, antrenman şiddetine göre, saatine göre bu miktar arttırılabilir. Özellikle eğer kas gelişimini biz e, doğru bir şekilde ayarlamak istiyorsak o bütün e, dengeyi sağladıktan sonra bir de antrenman öncesi, antrenman sırası ve antrenman sonrasındaki beslenmeyi doğru bir şekilde ayarlamamız gerekiyor. Yani bu ne demek? Antrenmanına e, var olan sürede ne kadar karbonhidrat, protein ve e, su alması gerekiyorsa onu almalı ki antrenman sırasında performansı yükselsin ve doğru bir gelişimi sağlayabilsin. Çünkü performans iyi olmazsa yapması gereken hareketleri iyi yapamaz. O hareketleri yapamazsa antrenman sonrası mükemmel dahi beslense yeterli bir kas gelişimine ulaşamaz. E, bu sebepten kaynaklı bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Kesinlikle su tüketimine dikkat etmemiz gerekiyor. Yani sıvı alımına dikkat etmemiz gerekiyor burada. Yani bütünsel bir süreçte yaklaşmamız gerekiyor. Sakatlık riski için özellikle bu çok önemli. E, onun dışında antioksidan besinlerden mutlaka zengin beslenmesi gerekiyor sporcunun. Bu da yine e, biliyorsunuz egzersiz, antrenman süreci vücut için bir yıkımdır. O yıkımı bizim onarmamız lazım ki kas geliştirelim. E, bu yıkımı onarmanın da en önemli yollarından bir tanesi vücuttaki antioksidanları arttırmak. Yani bu ne demek? İşte A, C, E vitamininden zengin beslenmek, selenyumdan, çinkodan zengin beslenmek. Bazı sporcular için bizim için çok önemli vitamin mineral kaynakları var. İşte magnezyum, D vitamini gibi. Bunları kesinlikle yeterli alması gerekiyor sporcunun. Çünkü bunlar yeterli değilse vücutta, hani bu yüzden depoların kesinlikle dolu olması gerekiyor. Karbonhidrat depolarının dolu olması gerekiyor egzersiz öncesinde. Ve sonrasında da toparlanma için recovery dediğimiz bir dönem var. Egzersiz sonrası dönem. Bu dönemin de çok iyi ayarlanması gerekiyor. Uyku kalitesi.
Kesinlikle toparlanmanın en ana noktalarından bir tanesi. Yeterli uyku sağlanması gerekiyor. Aynı zamanda e, mutlaka yeterli karbonhidrat ve protein alması gerekiyor. Bunu zaten hep değiniyoruz. E, posadan, vitamin, mineralden zengin beslenmesi gerekiyor. Su tüketimine önem vermesi gerekiyor. E, bu da yine sporcunun e, antrenman sırasında ne kadar su kaybettiğiyle doğru orantılı. Bu tamamen kişiye özel belirlediğimiz bir süreç. O yüzden e, sporcu beslenmesinde kas geliştirmek için püf noktalarda yine aslında o püf noktaları sporcuya göre belirliyoruz. Çünkü branş, antrenman süresi, şiddeti bunlar tamamen her sporcuda birbirinden farklı diyebilirim.